<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle UTorrent hızını arttırmayı göstereceğim. <clears throat> Beni dikkatlice izleyiniz. Şimdi arkadaşlar, ben bir oyun indiriyorum. Five Nights at Freddy's 4 diye. Hemen başlatalım. Bakalım kaç hızla indirecek. 5, 7, 10, 113, 339, 426. 1 megabayta çıkacağına eminim. Hatta da geçeceğine de eminim. Geçmedi. Aha, geçmedi. Bakalım geçti. Heh, geçti arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağını size anlatacağım. Hemen başlayayım ben. Şu sağ üstte ayarlar var gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorsunuz. Buradan bağlantıya geliyorsunuz. Bağlantı aynı böyle olacak. Siz yaparsınız. Videoyu durdurup. Bant genişliği de böyle olacak. 250, 375, 375, 4. BitTorrent de böyle olacak. Bant genişliği yönetimi etkinleştir. Kapalı olacak sadece. Giden de zorlu olacak. Transfer limitinde bir şey yok. Gelişmişe gelip bu en üsttekini true yapıyorsunuz. Doğru yapıyorsunuz. Sonra neredeydi o? Heh, RSS Update Interval'da 15 yapıyorsunuz. Bu kadar. Sonra sizin hızınız da böyle olabilecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.